Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş sabah saat on. Ee, her sene aynı şeyi duyuyorum, işitiyorum. Yok işte havalar bir müsaade etmedi ki işte kuşlarımızı öttürelim. Havalar işte şöyle gidiyor, havalar böyle gidiyor. Ya arkadaşlar, ortalama bir ay geriye geldi mevsimler. Yaz içinde bir ay ileriye gitti mevsimler. Yani İstanbul için durum böyle. Yani bugün bu Mayıs ayı esasında belki eski takvimde, hani ninelerimizin takvimine göre Nisan ayındayız aslında. Yani yağmur ayı ve havaların soğuk olduğu ay. Hakikaten de öyle yani. May- Mayıs ayı gerçekten soğuk. Şimdi bir dışarı çıkalım ve havanın bir durumunu bir görelim. Bir saniye, evden çıkıyorum. Yani hava buz gibi, buz. Ve diyor ki ben diyor Florya'yı öttüremiyorum. Lan bu havada kuş mu öter? Bu havada, bu havada normal insan bile ötmez. Neyse, konumuza geri dönelim. Havaların böyle soğuk olması gerçekten bir sorun. Mesela bak bak bizim ninelerimizin eskiden bir söylediği takvimler vardı. Bazen o takvimler de internet ortamında dolaşır. Yani şu an on sekiz Mayıs olduğuna göre bu on beş ile yirmi gün geriye dönsek aslında biz Nisan ayındayız aslında. Ee, yani şart olarak. Nisan ayında yağmurlar yağar ve havada soğuk olur. Biz şu anda on sekiz Mayıs'tayız. Yağmurlar yağıyor ve birazcık da havalar soğuk. İstanbul için konuşuyorum tabii. Başka bölgeler için konuşmuyorum.
Şimdi bu bizimle konumuzla ne alakası var? Havaların böyle soğuk gitmesi veya böyle sıkıntılı geçmesini. Aslında şöyle ki floryalar Nisan ve Mayıs aylarında e, üreme sezonuna girdikleri dönemdir. Yani testosteron seviyelerinin en üst seviyede olduğu dönemdir ve dolayısıyla bu makaraya düşmeye başladıkları ve e, kuvvetlice ders yaptıkları dönemine denk gelir. Ve biz de bu kuşlarımızı sahiplenmeye devam edip etmeyeceğimizin kararını bu Nisan-Mayıs aylarında vermeye başlarız. Çünkü Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos'un on beşine kadar e, florya kuşları ciddi anlamda en iyi makaralarını öttüğü dönemlerdir. Yani Nisan, Mayıs ayı ders ve kuvvetli bir şekilde ders makaralarını yaptığı ay, Haziran ayı kısa kısa da olsa kuvvetli bir şekilde makara takip etmeye başladığı ay, Temmuz ayı en zirvede olduğu dönemdir. Temmuz'un sonuna ve Ağustos'un on beşine kadar da artık sönmeye başladığı dönemdir. Gaga buradan itibaren kararmaya başlar ve kuş artık uzun ötmeye çalışır. Yuva deseninde tarzında makaralar öter, yani ince tabir ettiğimiz makaralar öter ve artık e, tüy evresine doğru gittiğini bize gösterir ve söyler. Zaten ufak tefek terek veyahut kanat veyahut kuyruk atmaya başlar. Bir, bir günde yastık patlatmış gibi kafesin içinde bol miktarı tüy bulabilirsiniz. Tabi bu normal ve doğal süreçlerden bahsediyorum. Yani kalkıp da ilaçlı bir dönemden bahsetmiyorum. İlaçlı ilaççılar e, kuşu o döneme bile biraz zor getirirler. Hatta hemen hemen hiç getiremezler. Çünkü hemen ilaçlayıp ilaçlayıp satmaya çalışırlar. O nedenle bu Nisan ve Mayıs aylarında e, ilaççılara da çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü çok fazla ilaç kullanarak kuşları satmak için zirve yapmamış, zirveye gelememiş bir kuşu zirve yaptırarak, ilaçla zirve yaptırarak e, dostlarımızı, arkadaşlarımızı kandırarak ceplerindeki paraya göz koydukları dönemdir. O nedenle bu e, Nisan ve Mayıs aylarına çok dikkat edin ve kuşlarınıza mutlaka sahip çıkın. Çünkü bu dönemde de bazı arkadaşlar e, hatalar yapıyor, kuşu üşütüyorlar ve daha sezon gelmeden kuşu tüye sokmuş oluyorlar.
Ya da ilaçlı kuş satın almış oluyorlar. Haziran, Temmuz'u göremiyorlar. Ya da Nisan, Mayıs aylarında kuşlara ilaç vereceğim diye aptal salak şeyleri etraftan duyarak kuşları öldürüyorlar. Yani ne, bu üçlü bir değnek olsa üç tarafı boklu değnek olurdu. Ve öyle maalesef. Yani bir türlü kuşları böyle doğal ortamda, doğal şeklinde, doğal bir şekilde besleyerek, doğal bir şekilde öttürmeyi amaç edinen bir kitleye sahip olamadık. Şimdi atalarımız eskiler tabii böyle değildi. Bunlar gerçekten doğalcıydı çünkü o zaman ilaç yoktu. Adam ilacı nereden bulacak? Adam aspirini bulamıyordu. Biliyorsunuz en eski ilaç zaten gripin gibi bir ilaç vardı. Onu tüketirdi insanlarımız. Aspirin vardı. Onu yutardı yani. Ne ilacı? İlaç bulamıyor. Kendine bir ilaç bulamıyor da gidecek kuşa ilaç bulacak. Ee, aptal salak tohumlar vermezlerdi. Çünkü adamlar para yok ki, pul yok ki, tohumu nereden bulasın, nereden alasın, nereden, hangi bölgeden edinesin. Adam gidiyordu mesela doğadan topladığı kendi çapındaki tohumları toplardı işte. Mazı tohumu toplardı işte, ne bileyim sütleğen tohumu toplardı. Yok işte deve dikenini özellikle çok toplarlardı. Kimi zaman işte kenevir eker, kendi kenevirini kuşlara yedirmeye çalışırdı vesaire. Yani e, otlarla, ufak tefek tohumlarla kendi kuşunu büyütmeye çalıştı. Veya süpürge otu tohumu özellikle mesela bak çok kullanılırdı. Yulaf çok kullanılırdı o dönemlerde. Kuş yemi de kullanılırdı ama bulmakta biraz zorlanırlardı. Susam mesela çok kullanılırdı. Eskiden atalarımızın öttürdükleri mama demeyeyim de yani tohum çeşitleri böyleydi. Ve adamların kuşları gerçekten çok sağlıklıydı. Bu Stelio'nun mesela bir hikayesi vardı. Onu anlatmışımdır size biliyorsunuz. on yedi on sekiz senelik bir kuş idi. on yedi on sekiz sene boyunca kuş yaşamış ve bunun dokuz senesini, son dokuz senesini başkuş olarak yaşamış. Yani kuşlar on senenin üstüne çıkıyordu. Şimdi ben hiç duymuyorum doğru insanlardan, arkadaşlardan benim kuşum işte üç sandıklı, dört sandıklı, beş sandıklı dediklerini. Yani çoğu ya satmış oluyor ya da öldürmüş oluyorlar. Ya da satın alan kişi beş sandıklı kuşu tek sandık diye, iki sandıklı diye satın alıyor. Sonra ölüyor. Yani böyle şeyler de var maalesef. Neyse, konumuzun özeti şudur Nisan e, şey insan arkadaşlar. Nisan ayı, Mayıs ayı özellikle bu iki ay soğuk olur, serin olur, yağmurlu geçer, e, kısmen Sıkıntılı bir aydır. Hem öttürmek için, hem gezdirmek için, hem güneşlendirmek için, hem satın almak için, hem satmak için. Yani dikkatli olacağınız iki aydan birindeyiz şu anda. Mayıs ayındayız. E, arkadaşların dediği gibi bir havalar müsaade etmedi ki kuşlarımızı öttürelim. Haklılar ama maalesef ninelerimiz de bunu çok önceden bize öğretmişlerdi. Yani on beş yirmi gün geriye geleceksiniz. Yani şöyle düşün bak, on sekiz Mayıs'sa bugün yirmi gün geri git. Nisan sonundasın aslında. Haziran yirmisindeysen daha aslında Mayıs'tasın. Temmuz mu? Daha aslında Haziran'dasın. Şimdi mevsimler kış için veya ilkbahar için bir ay ileriye ötelendi. Yani bak dikkat edin, bize ne öğrettiler şimdi? Kasım, Aralık, Ocak, kış. Şubat, Mart, Nisan, ilkbahar gibi bir şeyler öğrettiler değil mi? Bunlar hep öte-, ötelendi. Şimdi ne oldu? Ocak, Ş-, Şubat, Mart, neredeyse kış. Bak Mart. Hani Mart camdan baktırır, kazma kürek yaktırır misali. Biz İstanbullular çoğu kez görmüşüzdür Mart ayında çok kar yağdığını. Nisan, Mayıs, Haziran, ilkbahar. Halbuki Haziran biz hep yaz bilirdik. Ötelendi artık her şey. Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül'de denize giriyoruz artık. Yani ötelendi, ileriye doğru gitti. Yani mevsimler biraz kaydı yani biraz. Bir ay ileriye doğru kaydı. Mesela ben kendimden biliyorum. Çocukken bundan e, ne, kaç sene yapar? Yaklaşık kırk beş sene önce yani. Tabii on iki on üç yaşındayken, on dört yaşındayken Mayıs ayında biz denize girerdik. Ha, deniz soğuk muydu? Soğuktu ama o asfalta yapışırdık böyle sıcak olsun diye. Yani şimdi Mayıs ayında gir denize de göreyim kutuyu. Nereye giriyorsun? Yani çok özel kişiler hariç. Yani ben giremem de yani özel kişiler hariç. Onlara lafım yok tabii. Onlara hatta takdir bile diyorum yani. Neyse arkadaşlar, Nisan'a, Mayıs'a dikkat edin. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Çünkü bu videonun içinde her şeyi olabildiği kadar her şeyi en iyi şekilde söylemeye çalıştım. Bunlar biliyorsunuz sohbet videoları, sohbet etmeye çalışıyorum, e, kamera karşısında ve sanki siz de bunları benim yanımda benimle beraber sohbet ediyormuş gibi algılayın. Öyle düşünün yani. Velhasıl kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.